Kemal Solmaz Ortaokulu beş ve altıncı sınıf öğrencilerini on Kasım Atatürk'ü anma gösterisini sergilemeleri için buraya davet ediyorum.
O sabah gök karardı birdenbire. Kuşlar kanat çırptı, yaprakları döküldü ağaçların. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, Kasım on, dokuzu beş geçiyor saat ve o koca tepede bir çadırdan bir çadıra geçer gibi rahat ve cesur Mustafa Kemal. Ankara'dan gelir geçer trenim. Bir gün dur, elbet ben de binerim. Varır toprağıma yüzüm sürerim. Biz vatan çocukları Gazi Paşam. Dilimiz takılı kaldı diyemedik. Boynumuz bükülü kaldı doyamadık. Gidiyor, rast gelmez bir daha tarih işine. Gidiyor, milyonları takmış peşine. Yağışın bitince toprağa, ya dağılışın bereket bereket. Bayrak bayrak dalgalanışın kan, ümit, kuvvet. Gelişin çiçek açmış bahara, gidişin kızılcık kıyamet. Gidiyor, Sulhan ufuk, sulhun, gidiyor. Sulhun ufuklarda yanan meşalesi, gidiyor. Harbin en korkulu aslan yelesi. Sana borçluyuz ta derinden. Çünkü yurdumuzu sen kurtardın. Hasta, yorgun düşmüştük, yaralarımızı iyice sardın. Gidiyor, sonsuz olan kudreti sığmaz akla, gidiyor. Göğsünü çepçevre saran bayrakla. Yiğittin, inanç doluydun, yapıcıydın. Sanatkardın, denizler kadar engin, kimsenin göremediğini görürdün. Sevgiyle bakan gözlerin. Dedin ki, bu millet, bu büyük millet yüzyıllar boyu geri kalmış. Bu yurt, bu güzel yurt bizim yurdumuz. Büyüyor, her yanından yaralar almış. Büyüyor, gökten inip toprağa yaklaştıkça büyüyor. Gitgide gözlerden uzaklaştıkça. Dedin ki, bir güzel savaşmalı, kurmak için yeniden, bilgiyle, inançla, coşkunlukla çok yaşa Mustafa Kemal.